Merhabalar. Bu videoda sizlere Getir Çarşı entegrasyonu nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan hızlı esnaf ve bu alandaki Getir aktifi tıklıyoruz. Eğer bu alan sizlerde bulunmuyorsa veya kırmızıysa satış birimimize ulaşarak bu kısmı aktif hale getirtebilirsiniz. API'ler Getir tarafından sizlere ulaştırmakta. API'leriniz henüz elinize ulaşmadıysa Getir tarafından talep edebilirsiniz. Zincir işletme ID'niz API'de sizlere ulaştıysa ve bu ID'niz mevcutsa bu alana girişini sağlayabilirsiniz. Zincir işletme ID'niz bulunmuyorsa mağaza şube ID'nizin girişini bu alana sağlayabilirsiniz. Mağaza ID'yi kopyalıyoruz ve buradaki alana girişini gerçekleştiriyoruz. Şube adını buradaki kısma geliyoruz. Örneğin ben Şişli yazıyorum, İstanbul Şişli olarak Şişli girişini sağlıyorum. Birden fazla şubeniz varsa sağ tıklayıp ekle deyip yeni bir şube daha ekleyip onun da şube ID ve şube adını bu alanlara girişini sağlayabilirsiniz. Burada otomatik olarak merkez şube, merkez depo ve merkez fiyat alanları gelir. Burada özellikle farklı bir merkez depo yerine farklı bir depo seçmek isterseniz, oluşturmak isterseniz bunu da genel kısmından depo şube alanına geliyoruz ve buradan yeni bir depo oluşturup Getir'e özel bir depo, şubeye özel bir depo oluşturma yapabiliyorsunuz. Tekrar hızlı esnaf tarafından burada liste fiyatı ve satış fiyatı bulunmakta. Liste fiyatını ve satış fiyatını bu alandan seçebilirsiniz. Eğer Getir'e özel farklı bir fiyat alanı oluşturmak isterseniz de bunun oluşumunu genel kısmından fiyatlar alanına geliyoruz ve buradaki artı butonuna tıkladığımız zaman örneğin ben buraya Getir liste kaydediyorum. Tekrar artı butonuna tıklıyorum. Getir indirimli kaydediyorum. İki tane fiyat alanı eklemiş oldum. Bunların da hızlı esnafa tanımlamasını yine bu alandan gelip işlemini sağlayabiliyoruz. Tabii bu alana gelebilmesi için önce ayarları kapatıp açmam gerekiyor. Sonrasında tekrar bu alana geldiğimde Getir fiyatlarını bu alandan tanımlayabiliyoruz. Burada liste fiyatına fiyat 1, diğerine de alış fiyatı olarak tanımlamasını yaptım. Örnek olarak siz istediğiniz fiyat alanını tanımlayabilirsiniz. Sonrasında ürün eşitle kısmını aktif etmek istiyorsak buradaki ürün eşitle kutucuğunu aktif ediyoruz. Şu anda ürün yükleme işlemleri Entegra'dan yapılamamakta. Sadece ürün eşleştirme, ürün bağlama işlemi gerçekleştirilebiliyor.
Bunun da işlemini ürünler getir menüsündeki ürün eşleştirme işlemleri videosundan görebilirsiniz, işlem sağlayabilirsiniz. Kritik stok kullan. Bu kutucuğu aktif ettiğimizde ve buraya da bir kritik stok adedi girdiğimizde örneğin ben 2 olarak girişini sağlıyorum. Buraya 2 yazdığımda örneğin 10 adet stoğumuz var. Buraya 2 yazdığımda ve kritik stok aktifse 10 adet stok 8 adet olarak Getir Çarşı tarafına gönderilir. Bu kısım kullanılması zorunlu değildir. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da bu alanı boş bırakabilirsiniz. Sipariş işle. Siparişlerin Getir Çarşı'dan entegreye düşebilmesi için buradaki sipariş işle kutucuğunu tıklıyoruz. Cari sayaç kullanımı. Bu kutucuğu tıklediğimizde düşen siparişlerdeki carilere sıralı bir şekilde sayaç eklenir. 1, 2, 3 şeklinde devam eder. Burayı yine isteğe bağlı olarak tıklayıp isteğe bağlı olarak da boş bırakabiliriz. Cari önek. Entegraya bağlı muhasebe programı kullanıyorsanız bu alandan cari önek belirleyebilir ya da değişimini sağlayabilirsiniz. Otomatik siparişleri onayla. Buradaki siparişleri otomatik olarak onaylamak istiyorsak buradaki kutucuğu aktif hale getirebiliriz. Yine isteğe bağlı olarak bu kısmı boş bırakabiliriz. Siz manuel olarak onaylayabilirsiniz. Siparişlere otomatik hazırlandığı bilgisi gönder. Bu kutucuğu tıklediğimizde ve bu alandan da belli bir süre seçimi yaptığımızda otomatik olarak hazırlandı bilgisi Getir tarafına gönderilir. Yine isteğe bağlı olarak bunu kullanabilir ya da boş bırakabiliriz. Bunun bir de manuel olarak işlem sağlama durumu söz konusu. Bu işlemleri tamamladıktan sonra sağ alttan kaydet diyoruz ve bu alanı API bilgilerinin girişini gerçekleştiriyoruz. Siparişleri manuel olarak hazırlandığı durumuna getirmek istiyorsak bunun için de yine Entegra ana menüden siparişlere giriyoruz. Siparişlerde hangi siparişlerde hazırlandığı işlemini yapmak istiyorsak tek tek ya da toplu olarak seçip sağ tıklayıp bu alandaki getir sipariş durum işlemleri kısmından siparişi istediğimiz bir duruma çekebiliyoruz. Getir Çarşı'nın ana menümüze gelebilmesi için de CTRL F5 ya da Entegra'yı kapatıp açmamız yeterli olacak. Buraya Getir Çarşı menüsü gelecek. Buradan Getir Çarşı menüsüne tıkladığımız zaman ürünlerin nasıl entegrasyon sağlandığı, nasıl adet ve fiyat güncellemelerinin gerçekleştiği kontrolünü sağlamak için sol alt köşeye bir video butonu, video ikonu eklenecek. Bu ikon eklendiğinde buradan ürün işlemleri nasıl gerçekleştirilir bu videodan görebileceksiniz. Burada video buton alanı görünmüyorsa entegranızı güncellediğinizde bu alanda video ikonunu görebilirsiniz. Siz de bu işlemleri sağlayarak Getir Çarşı entegrasyonunu gerçekleştirebilirsiniz.